Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videoda Animation Event'lerden bahsedeceğim. Animation Event'ler nedir derseniz şu şekilde bir örnek göstermek istiyorum. Mesela Enemy'nin içinde Goblin'de Death Animation'ı açtım. Gördüğünüz gibi burada nokta nokta şeyler var. Aslında bu noktaların her birisi animasyonun belli bir aşamasını gösteriyor bizlere. Mesela buradaki enemy'yi seçiyorum. Ardından death animasyonunu seçiyorum. Şöyle F'e basıp yaklaştım. Animasyonumu oynatıyorum. Gördüğünüz gibi yere düşüyor. Ben tam bu yere düşmesi tamamlandığı aşama, yani şuradaki frame'de bir şey yapmak istiyorum. Ve bunlar için de animation eventleri kullanacağım. Enemy'nin içindeki enemy animatör kodumu açıyorum ilk başta. Buraya bir buraya bir metot tanımlayacağım. Public void destroy game object diyorum. Ben bu fonksiyonum sayesinde enemy'm öldüğü zaman onu destroyleyeceğim. Önceden ben destroyleme işlemini enemy die'in içindeki base die'in içinde yapıyorum bu aşamada. Canım sıfırın altına indiğinde otomatikman die işlemi oluyordu ve nesnem kayboluyordu. Artık nesnenin kaybolmasını buradan yapacağım. O yüzden buraya destroy this game object diyorum. Ardından buradaki enemy health'e geliyorum. Buradaki base die'yi siliyorum şimdilik, destroy yapmak istemediğim için. Bu aşamayı yaptıktan sonra ise Unity'ye tekrardan dönüyorum. Ardından buradan assetlere, graphics, animations, enemy, goblin, death animasyona böyle ilk kez tıkladım. Benim bir animations pencerem geldi. Onu şu şekilde animatörün yanına alıyorum. Bu aşamadan sonra sahnedeki enemy'mi seçiyorum. Ardından şu kısımdan tekrardan ben death animasyonumu seçeceğim. Burayı oynatıyorum. Tam yere düşme şu an geçiyor. Buradan iki üç frame sonra bu kısımda görmüş olduğunuz butona basıyorum. Zaten bunun üstüne geldiğimde add event olduğunu görürsünüz. Buradan add event diyorum. Ardından function not selected diyor. Buraya function seçmek için geliyorum. Ben enemy animatörün içine kodumu yazmıştım. Enemy animatör, metotlar ve buradaki destroy'u seçiyorum. Şimdi ne yaptığımızı kısaca özetlemek istiyorum. Benim Goblin enemy'm vardı. Bu enemy'nin içinde bir adet animatör vardı. Bu animatörün içine geldiğimiz zaman toplam dört tane animasyon bulunduğunu görebilirsiniz. Ben buradaki ilk başta death animasyonuna geliyorum ve add event diyerek bir adet event ekliyorum. Bu eventler sayesinde ben animatörümün bulunmuş olduğu yerdeki scriptlere ulaşabiliyorum. Mesela buradaki enemy health, movement, enemy A I, enemy attack, enemy animatör, bu scriptlerin hepsine ulaşabiliyorum. Benim kodum enemy animatörde olduğu için buradaki event'e tıklayıp enemy animatörü seçiyorum. Ardından burada da metot olarak destroy game object'i seçiyorum. Benim animasyonumu oynayıp bu aşamaya geldiği zaman otomatikman karakterim yok olacaktır. Şimdi buradaki bomber'ı kapattım. Şu an oyunu başlattım. Goblin'e hasar veriyorum. Gördüğünüz gibi canı bitmesine rağmen yok olmadı. Bunun sebebini ise açıklamak istiyorum. Benim enemy A I kodum var. Enemy A I make decision yapıyor. Kararlarını veriyor. Peki bu kararları nerede veriyor? Benim player'ımın içine girdiği zaman ve player'ımın içinden çıktığı zaman. Bu kısımlar hariç üçüncü bir yerde de karar vermesi gerekiyor. Peki o kararı nerede verebilir? Sizin düşünmenizi istiyorum. Bunun için health base'e gelip buradaki health base'de canım sıfırdan az ise o kararı vermesi gerekiyor. Yani canım sıfırdan az ise benim nerem çalışıyordu? Die fonksiyonu. Peki bu die fonksiyonum aynı zamanda benim enemy health'imin içinde şu kısımda da vardı. O yüzden buraya gelip get component Enemy A I make decision diyorum. Artık benim karakterimin canı sıfırdan az ise tekrardan kararını verip ölüm animasyonunu direktman çalıştıracaktır. Unity'ye gelip projeyi başlattım. Ve gördüğünüz gibi canım sıfıra düştüğü anda otomatikman yok oluyor. Ama dikkat etmeniz gerekirse iki farklı drop çıkarttı. Onu da şu şekilde göstermek istiyorum. O düştüğü anda ben tekrardan mermi yolladığım için birden fazla drop oluşturdu. Bunu da sizin çözmenizi istiyorum ve size challenge olarak veriyorum. Bunun için burada bir adet private bool değişken tutacağım ve is dead koyacağım ismine, yani şu an ölümü burayı false yapıyorum. Die fonksiyonu çalıştıktan sonra is dead eşittir true olsun. Aynı zamanda bunların hepsini de control X ile kesiyorum ve buraya da bir kontrol yapıyorum. Eğer is dead false ise, yani daha önce ölmemişsem beni öldür, objeyi spawnla ve is dead'imi de true olarak değiştir diyorum. Unity'ye geldim. Projeyi başlatıyorum. Şu anda başlattım. Gördüğünüz gibi sadece bir adet ekstra gücümüz spawnlandı. Ve şimdi size bir challenge veriyorum. Benim bu yapmış olduğum sistemi Enemy Bomber içinde yapmanızı istiyorum. Bunu yaptığınızı düşünerek çözüme geçiyorum. Animasyonlardan Bomber'a geldim. Burada benim bir die animasyonum vardı. Hocam, die animasyonumuzun içi boş dediğinizi duyar gibiyim. Evet, içi boş. Ben sadece bir event ekleyeceğim şimdilik. Hocam, event ekledik ama burada hani değişik şeyler gözüküyor. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız sahneye gelin, Enemy Bomber'a tıklayın. Ardından buradaki animasyonlardan die'yi seçin. Ve bundan sonra Animation Event'e tıklayın. Gördüğünüz gibi burası düzeldi. Enemy animatörden, metotlardan Destroy Game Object'i seçiyorum. Ardından Enemy Bomber'a hasar vereceğim. Gördüğünüz gibi hasar verdim. Direktman yok oldu. Animasyonu çalıştı. Evet, Enemy Bomber bana geldi. Çarptı, patladı. Arkamdan düşmanlar geliyor ve patlayıp beni yok ettiler. Bomber'ı kapatıyorum şimdilik. Şimdi oyunu başlattım. Burada sizin de dikkatinizi bir şey çekmiştir. Ben Goblin'i öldürdüğüm zaman daha yok olmadan direktman drop objem spawnlanıyor. Bunu nasıl Goblin yok olduğu esnada yapabiliriz? Buna da size bir challenge olarak veriyorum. Bu challenge'ı çözdüğünüzü düşünerek ben de çözüme geçiyorum. Enemy animatör kodumu açıyorum. Ben yok olma işlemini bu kısımda yapıyordum. Peki o nesneyi spamlatmayı nerede yapıyorum? Enemy Health'imin içindeki on ikinci satırda. Burayı control X ile kopyaladım. Ardından Enemy animatörün içine geliyorum ve control V ile yapıştırıyorum. Şimdi Unity'ye geldim. Projeyi başlatıyorum. Goblin karşımda, ateş ettim. Spawnlanmadı. Goblin yok olduğu anda otomatikman spawnlandı. Ve şu an oyunumuzda daha güzel bir görsel oluşmuş oldu. Benim bu videoluk animation eventlerle alakalı anlatmak istediğim şeyler bu kadardı. Aklınıza takılan herhangi bir şey varsa bana aşağıda sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.